Bugün PHP Fusion'dan dosya eklemeyi öğreneceğiz. İlk olarak admin panelimize giriş yapacağız. Giriş yapıyoruz. Ve giriş yaptıktan sonra yönetici panelimize giriyoruz. Ve açılan sayfada içerik yönetimi altında bulunan dosyalara tıklıyoruz. Ve bize şu şekilde bir ifade sunuyor. Dosya kategorisi bulunamadı diyor. Yani yeni bir dosya ekleyebilmek için bir tane de olsa bir kategori oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden buraya tıklayarak dediği yerden bir kategori oluşturalım. Kategori ismine istediğinizi verebilirsiniz. Yine bir açıklama. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz tabi. Burada kategori sıralamasının neye göre olacağı, artan mı azalan mı olacağı ve kategori erişiminin ne şekilde olacağı. Yani sadece üyeler mi, yöneticiler mi, yoksa herkese mi açık? Genel dersek herkese açık olur. Kategoriyi kaydet diyorum. Ve şimdi tekrar içerik yönetiminden dosyalar diyorum. Ve burada bir dosya ekleme sayfamız geldi. Buraya ekleyeceğimiz dosya için bir başlık belirttik. Burada kısa bir açıklama, yani yine daha önceki videolarımızda aynen haber ya da makale ekler gibi. Buraya kısa bilgi, daha sonra açıklama yazan yere asıl bilgiyi, uzun bilgiyi yazacağız. Buraya zaten 500 karakteri geçemiyor buraya yazdığınız. Asıl bilgiyi buraya yazıyoruz. Daha sonra buradan tabi yazımızı falan düzenleyebiliriz. Ve dosyamızı ister bir URL'den aktarabiliriz. İstersek dosyamızı masaüstünden ya da başka bir yerden kendimiz seçebiliriz. Göz at diyoruz. Ve buradan kendimiz bir tane dosya seçeceğiz. Örnek olarak burada dosyamız var. Seçiyoruz. Ve kendimiz bunun dosyamız için bir de ekran görüntüsü belirtelim. Ekran görüntümüzü de seçtik. Ve kategorimiz, bir tek kategori oluşturduğumuz için başka bir seçeneğimiz yok. Buraları boş bırakabilirsiniz ama isterseniz de yine yazabilirsiniz. Yorum ve oylama olsun mu onu belirleyebilirsiniz. Ayarlarınızı yaptıktan sonra dosyayı kaydet diyorum. Ve bekliyoruz. İşlemimiz gerçekleşiyor. Dosya 500 KB boyutundan daha küçük olmalıdır diyor. Hemen daha küçük bir dosyayı yükleyelim. Örnek olarak seçiyoruz. Ve tekrar dosyayı kaydet diyorum.
Dosyamızın 500 kilobayttan küçük olması gerektiğini söylüyor. Onun ayarında yani o 500 kilobaytı nasıl yükseltiriz onun ayarında birazdan anlatacağım. İşlemimiz gerçekleşiyor şu anda. Sonuçta bir dosya yüklediği için tabi işlem biraz uzun sürüyor. Ve yine 500 kilobayttan büyük olmalıdır dedi. Şimdi bu 500 kilobayt olayını nasıl yükselteceğimizi öğrenelim. Seçenekler diyorum ve seçeneklerden dosya indirme butonuna tıklıyorum. Ve burada dosya yükleme boyutu diyor. Yani hani oradaki olayı burada büyüteceğiz. Burayı ne kadar büyütürsek orada o şekilde büyüyecektir. Örnek olarak şurayı büyüttüğümüz zaman burada admin parolamız. Daha önceki videolarımızda admin parolasının öneminden bahsetmiştik. Buraya admin parolamızı yazıyoruz. Ayarları kaydet diyoruz ve ayarlarımız güncellendi. Tekrar içerik yönetiminden dosyalar diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada maksimum dosya boyutunu bayağı bir büyüttü. Şimdi tekrar içeriğimizi yazalım. Ve yine dosyamızı şimdi istediğimiz gibi seçebiliriz. Ve dosyamız için bir görsel. Daha sonra dosyayı kaydet diyoruz. Ve işlemimiz şu anda gerçekleşiyor. Biz boyutunu bayağı büyüttüğümüz için bu kez hata vermeyecektir. İşlemimiz gerçekleşiyor şu anda. Ve gördüğünüz gibi dosyamızı buraya ekledi. Şimdi dosyamızı kontrol edelim. Ana sayfa tıklıyoruz. Ve sol menüden ya da üst menüden dosyalara tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dosyamız burada. Şimdi dosyamızı nasıl indireceğimizi öğreneceğiz. Dosyamızın başlığına tıklıyoruz ve açılan sayfada indir butonumuz var. İndir butonuna tıklıyoruz ve indirme penceremiz geldi. Siz de bu şekilde dosyalarınızı yükleyebilir, dosyalarınızı indirebilirsiniz.